Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bizim son kalan tarlaya bugün arpa ekmeye gideceğiz. Şu an elezonu getirdim. Amcaoğlumun evinin yanındaydı, oraya getirdik. Bir tekeri patlaktı, havasını doldurduk. Onu daha sonra yapacağız. Mehmet de bizim bu remorkun içini temizliyor. Lastikler çamurdu. Çamur attı remorkun içine. Arpamız da burada. Bir de bir parçamız yaklaşık bir 10 dekar sürülmemiş diskaroyla onu süreceğiz. Onu orayı kaldıracağız. Arpamız da burada. Son tarlayı arpa yapacağız. 100 dekar. Geri kalan bütün tarlalarımız zaten buğday, arpa yoktu. Zaten sadece bu tarlamız arpa yapacağız. Şimdi doldurmaya başlayalım. Şu an Mehmet burada arpayı ilaçlayacak. Normalde yerde ilaçlıyoruz. Arpa çok olduğu için geri kalan arpa ilaç olmasın diye burada ilaçlayacağız. Zaten son tarla. Bu seferlik de bu böyle olsun. Buradan direkt aktığı yerden direkt Mehmet oradan ilaçlıyor. İbrahim ve Ali işte oradan şu an televizyona yüklüyorlar. Ben de yardım edeceğim birazdan. Çok duman kalkıyor ama. Arpanın dumanı da çok pis. Şu an arpayı doldurduk. Arkasına mimzeri bağlayacağız, gideceğiz. Remorkun arkasına. Ben de diskaroyu salacağım. Büyük remork içeride, büyük remorku bağlayıp gideceğiz. Gübre içeride çünkü. Şimdi büyük remorku bağladık. Aziz abim ve Mehmet de diskaroyu alıyorlar. Şu an biz gidiyoruz İbrahim'le. Gidip büyük remorku salacağız. Oradan gelip diskaroyu bağlayacağım. Hatta diskarodan önce belki traktör arkası kemçeyi bağlayacağım. Bizim bazı taşlar var, o taşları atmamız lazım. İkisinden birisini getireceğim artık. Ki o taşları mecbur atmamız lazım mimzerin önünden. O tarlamız çok taşlı. Yani en pis tarlamız diyebiliriz. Hatta en pis tarlamız.
Şu an büyük ramorku saldım. Ben şu an traktör arkası kepçeyi getirmeye gidiyorum. Bazı taşlar var, o taşları atmamız lazım. Birkaç tane büyük taş da var, onları da atmamız lazım. Buradan sonra bak buraya kadar yolu var. Buradan sonra yol yok. Bizim pamuk tarlanın içinden gidiyoruz o tarlaya. O tarla biraz uzak. Şimdi gittiğimizde göstereceğim orayı. Hem uzak hem de Kıbrıs haritası gibi. Yani en pis tarlamız, en taşlı tarlamız. Zaten yani taşları atmaya kalksak da yani bugün nasıl diyeyim size? Yani bu saatten sonra artık taşlarını atmayacağız. Çünkü bizim tarlalara da tapulaşma girdiği için bak orada büyük taşları görüyorsunuz. Yani kimin tarlası daha nerede? Hepsi tapulu ama kimin tarlası nerede daha belli değil. O yüzden tapulaşma giriyor gelecek sene, önümüzdeki sene. Yani bizim tarlalarımız belli olduğunda zaten o süreci sizinle paylaşırım inşallah. O zaman eskavatörle kendi tarlamızı artık taşlarını atacağız. Yani gerçi mesela kendi tarlamız diyoruz ya, şu an bak bu bizim pamuk tarlamız. Yani şu an taş arasan bulamazsın. Yani çok nadir yani amcaoğulların tarlasına göre, bölgeye göre tarlalarımız gerçekten çok taşsız. Hani o şu an ektiğimiz tarla hariç diğer tarlalarımız güzel yani. O kadar fazla taş yok. Nedeni ne derseniz, çünkü yani biz taşlarımızı atıyoruz. Yani bu tarlaya hizmet yapıyoruz gerçekten. Gerek eskavatörle, gerek traktörle, gerek pullukla yani o taşları bitirmeye çalışıyoruz. Yani taş bitmiyor tabii ki. Ama gene de elimizden geleni yapıyorduk yani. Orijinal orta kolunu çıkardık. Bizim normal taş attığımız pistonu taktık. Kendi orijinal koluyla zaten taş atamıyoruz onunla. Bununla atıyoruz biz taşları. Şimdi kepçemizi bağlayacağız. Evet. Kollarımız şu an girdi. Şimdi bunları takmak lazım. İşte çamur girmiş, bunu çıkaracağım. Şimdi bunu bağlayalım. Şu an kepçemizi bağladık. Tarlaya doğru gidelim.
Şu an tarlaya geldim. İbrahim, Mehmet, Ali şu an taşları atıyorlar. Ben de yetiştim. Burayı kültivatörle kaldırdığımız yer çok taşlar kaldırdı. Ayağını burada kırdım. Ben de artık kültivatörü boş verdim. Şeyle kaldırdık, diskaroyla kaldırdık. Diskaroyla kaldırdığımız yer taşlar kalkmamış. Çok taşlar var. Kepçemizi doldurduk, atıyoruz taşları. Zaten buraya kadar kültivatörle kaldırdık. Geri kalan diskaroyla kaldırdık. Diskaroyla kaldırdığımız yerde taş yok. Hala taşları atmaya devam ediyoruz. Az kaldı. Ben hala taşları atıyorum. Bazı taşlar var burada. Bizimkileri yukarı gönderdim ramorkların yanına. Mibzer boşaldığı için onları Davut abiye yardım etmeye gönderdim. Burada biraz kalmış. Bunları da atam. Atsam ben de gideceğim. Kemçeyi bırakacağım. Diskaroyu getireceğim. Çünkü bu az önce attığımız büyük tarlanın yan tarafından bir 10 dekarlık ora kalmış. Gece saat 12'ye kadar İbrahim, benden sonra İbrahim geldi yaptı. 12'ye kadar, 12'den sonra eve geldim. Orası kalmış. Ben bunu gidip salıp onu bağlayacağım. Ama önce bu taşları bir atmam lazım. Amcam yemek getirdi bize. Traktör de almaya geldim. <laughs> Arabası oraya kadar gelmiyordu. Ben de yemeği kemçeye koydum. Kemçeyle götürüyor. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bizimkiler de orada. Onlar da yakın zaten. Oraya gideceğiz. Eskavatörün taşların, attığı taşlara baksanıza.
Ümzer boşaldı. Doldurmaya geliyor. Biz de taşları bitirdik. İbrahim'i diskaroyu bağlamasını gönderdim onu. Onu oraya gönderdim. O da geliyor. Hani İbrahim diskaroyu getirdi. Zaten biz merdaneyi çalıştırmıyoruz. Çok taş olduğu için merdaneyi çalıştırmıyoruz. 10 dekar tarlaya da geldik. Şu an Mehmet üstüne gitti. Tarla çok taş ya. Çok yerli taş var. Çok yerli taşlar var. En pis tarlamız bu. Yani bana kalsa ben bu malzemeyi getirip bu taşların içinde çalıştırmam. Bizimkiler yok dediler. Yoksa ben bu tarlayı ekmezdim.
Bayağı da yere batıyor. Yani taş olmayan yerlerde de çok güzel yere batıyor. Tarlayı bitirdim ben. Ben gidip diskaroyu geri salacağım. Diskaroyu salacağım, tekrar onlara götüreceğim. Helikopter ambulans geldi, burada dolaştı, geri gitti şu an. Arpa ekimine devam ediyoruz. Bu tarafı bitirdik, burası kaldı. Az bir şey kaldı. Bir de bu yukarı taraf kalmış. Römorkun olduğu yerde biraz kalmış. Bunu da bitiriyoruz ve sezona kilidi vuruyoruz. Sezon bu sene bizim için bitiyor. Arpayı dekara 30 kilo, gübreyi de 20,5 kilo atıyoruz.
Diskaro'yu bırakmaya gidiyorum. Diskaro'yu salacağım. Gelip römorku götürmek için. Tarlamız da az kaldı. Bu tarlamız da bitti. Bu parça bitti. Sadece 10 dakika kaldı. Ben de gidip diskaroyu bıraktım. Geldim şu an römorku bağladım. Şu an son tur gidiyor. Son diğer tarlaya geçiyor. Videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.